Bakıyorum.
Ha, bugün de ev kabul gününe döndü. Gelen gelene maşallah.
Günaydınlar efendim, günaydınlar.
Aa, Güno, ex enişte.
Eksteme lazım olur Alevciğim.
Hayırdır Kayhan sabah sabah?
Vallahi dün bir haber aldım. Ömer iç güveysi geldi dediler. Ama inanmam dedim ha. Vallahi inanmam. Ya bizimki kont gibi bir adam dedim. Öyle şey olur mu dedim ya. E tabii ısrar edince gelip kendi gözlerimle görmek istedim yani.
Kayhan'ın da diline düştük.
Ya anneciğim dua et de benim dilime düştünüz ha.
Ömer bir iş insanı Kayhan. O yüzden erken güne başlıyor. Biraz önce de çıktı. Tabii senin bunları bilmemen çok normal.
E ben de bir iş insanıyım canım, Allah Allah. Borsacıyım, borsacı. Ömer'den daha zenginim. Aha. Şuraya yazıyorum. Ömer'in batması yakındır arkadaş.
O niye?
Sence? Heh, Kıvılcım'la evlendi de ondan. Ya biz evlendik, ben battım. Yani ayrıldık, zengin oldum ya Alevciğim. Hem karıma tek taş alacak kadar param bile var yani.
Sen karına tek taş alacaksın, öyle mi?
Vallahi başımıza kırmızı karlar yağacak.
Ee, iş bilenin, kılıç kuşananın, değil mi? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Borsaya bir girdim, pir girdim ha. Aldığım her kağıt mı yükselir arkadaş ya? Böyle şu iş.
Sus, kendi kendine nazar değdireceksin.
Neyse siz Leman'ın tek taşını tartışa durun. Ben gidiyorum.
E Kıvılcım sen de şöyle bir fikir falan verseydin canım. Hani nasıl kesim alınır, ne yapılır, değil mi?
Ha, oldu. İstersen parmağına yüzüğü de biz takalım.
Ya.
Hadi size kolay gelsin.
E hadi şöyle bir kahve falan yapın da bir, bir şeyler içelim ya. Hadi Alevciğim.
Sevilay.